Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Telegram kullanarak Telegram Wallet üzerinden yaz çekilişine katılıyoruz. Yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Pozitif Bebe Telegram kanalına katılmayı da unutmayın. Telegram'ın kendi wallet'ı var biliyorsunuz ki bazı kişiler bilmeyebilir. Bilmeyen arkadaşlar da göstermiş olduğum şekilde çok rahat bir şekilde katılacaktır. Yaz çekilişinde 20.000 dolarlık bir ödül havuzu var. Günlük olarak ödül havuzu dağıtılacak. En son günde 5 kişi bu ödülü paylaşacak. 5 kişi de 5000 dolarlık bir ödül havuzunu paylaşacak. Yani biner dolar olmak üzere adam başı bu büyük ödüle hak kazanan kişilere dağıtılacak. Şimdi bilet kazanabilmemiz için yapmamız gereken görevler var. Onlara geçmeden önce wallet hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu wallet sizden kimlik bilgilerinizi doğrulamanızı istemiyor. Herhangi bir şekilde arkadaşlar adres doğrulama vesaire yapmanız gerekmiyor. Trust Wallet cüzdanı gibi düşünebilirsiniz ama burada kelimeler yok. Direkt olarak wallet'a tıkladığınızda başlat bölümü geliyor ve daha sonrasında başlat deyip cüzdanı kurmuş oluyorsunuz. Cüzdanı kurduktan sonra buraya nasıl geleceksiniz? Ben o kısmı göstereyim ilk başta. Şöyle cüzdan geçmişini silmem gerekiyorsa arkadaşlar şöyle Trust'tan geçmişi bir sileyim. Evet arkadaşlar, ben sizlere Telegram kanalında yazı olarak paylaşacağım. YouTube'da buraya tıkladığınızda farklı yerlere gönderebilirsiniz ya da YouTube kanalına yönlendirebilir. O yüzden Telegram kanalına yazı olarak paylaştığım takdirde şu mavi butona, mavi yazıya tıkladığınızda, wallet yazan yazıya tıkladığınızda sizi wallet'a yönlendirecek. Başlat bölümüne tıklayacaksınız. Wallet'ı aç dediğinizde yaz etkinliğini görmüş olacaksınız. Biraz bekliyoruz. Aşağıya doğru indiriyoruz. Yaz çekilişi bölümünü buluyoruz. Ve burada arkadaşlar biletlerimizi görebiliriz. Maksimum dediğim gibi 10 gün boyunca 400 bilete sahip olabilirsin. Her gün 10 adet çekiliş oluyor. 10 kişiye ton dağıtılıyor. 100 adete kadar sınırlı bilet kazanma şansınız var. Kripto takası yapabilirsin. Kullanıcıya transfer dediği kişilerinizden birine ya da işte wallet'ını bildiğiniz bir insana buradan ton transferi yapabilirsin. USDT transferi yapabilirsin. Burada miktarlar yazıyor. Buraları geçiyorum. Şimdi nasıl yapacağız? Ben bu kısmı anlatmak istiyorum size. Kabul et bölümüne tıkladım. Ben buraya eğer borsada ton coin'i varsa sizler de ton olarak buraya gönderim yapabilirsiniz ama 5 değil de 6 tane gönderin arkadaşlar. Minimum 5 göndermeniz gerekiyor ya, 6 tane gönderin. Buraya USDT TRC 20 gönderirseniz daha iyi olur. USDT TRC 20 adresini kopyalıyorsun. Buraya 11 dolarlık bir USDT gönderiyorsun. Ben daha önce gönderdiğim için bu kısmı göstermiyorum. Şimdi Buraya gönderdikten sonra bileti kazanabilmemiz için neler yapmamız gerekiyor? Bakın burayı aç diyorsun. Daha sonra daha al diyorsun. Burada geliyorsun, kripto takası diyorsun. İlk başta bunu yapalım. Hemen şöyle USDT'den dolar karşılığında takas yapmanızı istiyor sizden. İlk başta 10 dolar karşılığında ton tokeni alın. Onay verin. Bunu yaptınız ya, tamamlandı bölümüne tıklıyorsun. Tekrardan takas buradan da yapabilirsin, fark etmez. Tekrardan bu sefer ton, 5 tane ton olacak şekilde 6 tane yapalım. 6 tane tonu USDT'ye çevirebilirsiniz. Takası bu şekilde yapıyorsunuz. Bunu defalarca yapabilirsin ama bunun da bir sınırı var diye hatırlıyorum. Evet, bakın burada zaten tebrikler bir bilet kazandın diyor. İşte tebrikler bir bilet kazandın, 10 tane biletin oldu diyor. Şimdi tekrardan bilet edinim bölümüne tıklıyorum. Şöyle yaz etkinliğine tekrar gelelim. Şimdi diğer görevi göstereceğim. Bir kullanıcıya transfer edin diyor ya. Buradan arkadaşlar oka tıkladığınızda sizi Telegram'a yönlendiriyor. Tanıdığınız bir kişi varsa orada bir kişiye ton gönderebilirsin. Bir tane göndersen yeterli ya da bir USDT göndersen yeterli. Ama tanıdığın bir insan olsun. Bir de kendi hesabını açma. İşte Telegram'da defalarca hesap açıyorsunuz ya. Oradan wallet açıp da kendine gönderme, bu yasak. Bunu engellemişler. Yani ban yersiniz arkadaşlar. Çekiliş kazansanız bile ödül gelmeyebilir. O yüzden buna dikkat edin. Kendinize, birbirinize göndermeyin. Tanıdığınız bir arkadaşa gönderebilirsiniz. Ok işaretine tıklıyoruz. Ben burada mesela Yunus'u seçtim ve Yunus'a 1 dolar göndereceğim şimdi. Bir USDT olarak göndereceğim. 1 USDT gönder diyorum. Wallet'a git dediğimde burada ne olmuş olacak? Ben Yunus'u seçtiğim için Yunus'a 1 dolar göndermiş olacağım. Bu şekilde sizler de tanıdığınız insana gönderin arkadaşlar. Tanımadığınız insana tutup da dolar göndermeyin. Bu görevi yapmayabilirsiniz ama bu görevi yaparsanız 2 bilet kazanıyorsunuz. Tanımış olduğunuz kişilere gönderebilirsiniz. Dersin ki önceden konuşursun, ben sana göndereyim sen bana gönder şeklinde söyleyebilirsiniz. Ama kesinlikle tanımış olduğunuz insanlara gönderin. Gruptaki insanlar bile bazen paranızı alıp kaçabiliyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Görevi geçseniz de olur. Tamam, bilet illaki 2 tane bilet de buradan alayım diye bu görevi yapmak zorunda değilsin. Evet, wallet'a tıkla dediğimde ne yaptı? Tebrikler, 2 tane bilet kazandım. Neden? Yunus'a dolar gönderdiğim için 2 tane bilet daha kazandım. Biletim 12 tane oldu. Şimdi menü kısmına geldiğimde tekrardan şöyle ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Bu kısmı göremezsiniz arkadaşlar. Wallet'ı aç diyorsun. Wallet'ı aç dedikten sonra yaz etkinliğine tekrar geliyorsun. Bakın 15 dolar kaldı şu anda. Aç biletimi diyorum.
Banka kartıyla satın al bölümüne tıkladığınızda burada hangi kripto parayı almak istiyorsanız, mesela USDT almak istiyorsanız devam diyorsunuz arkadaşlar. Burada işte evet minimum 9 dolarmış. 9 dolar yazıp buradan kredi kartına satın alma bölümlerini yapabilirsin. Bunu yapıp yapmamak tamamen sana bağlı. Şart değil. Bilet kazanmak burada önemli amacımız, bilet kazanmak. Bunu ben devam etmiyorum arkadaşlar. Bu kısmı yapmayacağım ben çünkü kredi kartını pek kullanmayı sevmiyorum. P2P market aracılığıyla yine almak istersen işte buradan diyelim ki satın al bölümüne tıklıyorsun. Yine satın al bölümüne tıklıyoruz. Daha sonrasında emir oluştur vesaire diyorsunuz. Tabii ki ya kredi kartınızın olması gerekiyor ya da işte hesabınızda paranızın olması gerekiyor. 10 dolar civarında bir paranızın olması gerekiyor ki size 10 euro versin. Galiba böyle bir şey. P2P'yi çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. Sadece göstermek amaçlı. Eğer bilenler varsa kullanabilirler bu kısmı. Emir oluştur dediğimde bakın elimde bir şey var mı? Bakıyorum. Evet, benim elimde şu anda bir şey istemedi. Emri iptal et diyorum. Çünkü arkadaşlar neden? 10 dolarımı harcamak istemiyorum şu anda. Tamam. Evet. Yaz çekilişini açtım. Şimdi bu iki görevi, yani banka kartıyla satın alma, P2P görevini yapmak zorunda değilsiniz. İsteyen yapabilir, isteyen yapmayabilir. Zaten Türkçe yönlendirdiği için adımları sizler görürsünüz arkadaşlar. Harici bir cüzdandan para yatırma. Şimdi bir borsada hangi borsa olduğu önemli değil. KuCoin borsası, MXC borsası, Bitget borsası, Binance borsası hiç fark etmez. Hatta Trust Wallet cüzdanında bile TRC20 ağında 10 doların varsa buraya gönderebilirsin. Ama 10 dolar direkt olarak gönderme. Neden? Hani fee ücretleri var işte, bazen ağa düşebiliyor falan filan ya. O yüzden Toncoin gönderebilirsin, BTC gönderebilirsin. 10, 12 dolar civarında bir şey gönderirsen 12 dolar olsun arkadaşlar gönderdiğiniz 11 dolar minimum 11 dolar gönderebilirsin. Buradan ne yapıyorsun? Ben USDT TRC 20 adresine göndermek istiyorum ve 12 dolar göndereceğim. Devam diyorum. Burada adresimi kopyalıyorum. Borsaya gidiyorum. Ne yapıyorum? Borsadan USDT normal çekim işlemini biliyorsunuz. TRC 20 ağında 10, 11 dolarımı 15 dolarımı buraya gönderiyorum. Gönderdikten sonra biraz bekliyorum. Cüzdanıma yansıyor. Yansıdıktan sonra diğer şu görevleri yapabilirim. Benim size kurallarla alakalı birkaç tane göstermek istediğim bir yer var. Şuradan çekiliş kurallarını sizler okursunuz. Biletlerinizi şuradan görebilirsiniz. Bakın biletleri bu şekilde. 3. gün, 4. gün biletleri şeklinde görünüyor. Buradaki biletlerle her gün arkadaşlar çekiliş yapılıyor. 4. günde ben 4 tane biletim var. 3. günde benim 8 tane biletim varmış. Toplamda 12 tane biletim var. En sonuna kadar tüm biletlerinizle çekilişe katılabiliyorsunuz. Bunun bilgisini vermiş olalım. Çünkü kurallarında bu yazıyor. Yine sıkça sorulan sorular kısmından buradan bakarsınız. Vazgeçme bölümüne tıkladığınızda zaten çekilişe katılmamış oluyorsunuz. Yani bu videoyu izlemenin bir anlamı yok arkadaşlar.
Evet, ben sıkça sorulan sorular bölümünün linkini de aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Burada bakın şartlar, nasıl bilet alabilirim, işte ne kadarlık bir işlem yaparsam bana bilet veriyor vesaire. Bu kısımları sizler lütfen okuyun. Burada bazen çeviri yanlış yapabilir. Yani çeviri hatası olabilir. Burada banka kartınızda diyor ki bir seferde 25 TL'lik 25 dolarlık satın alma olursa 10 bilet kazanma şansınız var diyor. Belki bu farklı bir şey olabilir. Tam çeviri olmadığı için yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Bu kısımları sizler okursunuz. Ben aşağıya bırakacağım. Çekiliş 17 Temmuz'da başladı. 31 Temmuz sonuna kadar devam edecek. Çekiliş ödül kısmı da 20 bin dolarlık ton olacak arkadaşlar. Ve son gün 14. günde 5000 dolarlık ödül 5 kişiye dağıtılacak. Ödülün tablosu şu şekilde. Birinci gün kazanan kişiler 500 doları paylaştı. İkinci gün kazanan kişiler 600 doları paylaştı. 10 kişi tabii ki 10 bilet arkadaşlar. 10 kişi ya da 10 bilet. Burada kişi olarak söylemiyor. Bilet olarak yazıyor. Bu şu demektir. Sen mesela iki tane biletin kazandı ya, o zaman sen iki biletine de alabilirsin ödülünü. Bunu söylüyor. Kişi burada belirtilmemiş. Çeviri yaptığımda kişi çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden bilet burada önemli olan. Yani biletin 5 tane biletine de çıktıysa 5 tanesini de kazanırsın yani. Burada bunu söylüyor. 4. gün, 5. gün, 7. gün, işte 13. gün, 14. gün vesaire. Mesela 13. günde 10 bilet kazanırsa 2000 dolarlık bir ödülü paylaşacak. Burada birden fazla ödül bilete sahip olabilirsiniz. Birden fazla ödül kazanabilirsiniz diyor. Hatta şöyle de örnek vermiş. 3 biletiniz var. Kazandıysanız 183. günde kazandıysanız ya da ikinci yarışta kazandıysanız 180 dolar ton alacaksınız diyor. Azıcık karışık anlattım ama siz okuduğunuzda daha net anlayacaksınız. Birden çok kez kazanabilir miyim? Evet demiş. Çekiliş dediğim gibi linkini bırakırım. Sizler detaylıca okursunuz. Nasıl yapmanız gerektiğini az buçuk anladınız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.